Hoş geldiniz.
Manisa Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanı Hasan Geriter, Lokantacılar Odası Başkanı Mehmet Akgül, Kahveciler Odası Başkanı Mehmet Çetin, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Bahattin Akyüz, Bakkallar Odası Başkanı Saffet Taşkıncan ve Pazarcılar Odası Başkanı Destan Bulgay, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü makamında ziyaret etti. Toplantıda Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Aytaç Yalçınkaya da yer aldı. Yaklaşık 2 saat süren görüşmede kaldırım işgallerine yönelik yaşanan suistimaller, buna yönelik yapılan çalışmalar ele alındı. Toplantının ardından açıklama yapan MESOB Başkanı Hasan Geriter şunları söyledi.
Biliyorsunuz son günlerdeki kaldırım işgaliyle ilgili üyelerimizden gelen sorunları, istekleri, sıkıntıları kendisine bu konuda bilgi aktarmakta. Ve bugünkü beraberliğimizde de sıfır kaldırım ve benzeri sıkıntılarla ilgili Sayın Başkanımızla istişarelerde bulunduk. Bunların hem belediyemiz hem Manisa'da yaşayan halkımız için, tabii önemlisi de bizim için temsil ettiğimiz esnafın bunlardan nasıl az zararla kurtulup faydalanabilir konularını görüştük. Bugün Sayın Başkanımızdan her zaman olduğu gibi bizi rahatlatıcı, ferahlatıcı, ileriye yönük çözüm odaklı görüş ve fikirlerinden dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki günlerde neleri yapacağımızı, neleri yapmayacağımızı Sayın Başkanım önümüzdeki gün ve saatlerde yapacağımız farklı bir toplantıda da bizlere iletecek. Kendisine kabulünden dolayı, gösterdiği destekten dolayı bir kez daha şahsım ve arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün de konuşmasında hepimizin amacı vatandaşın mutlu bir şekilde bu şehirde yaşamasını sağlamak dedi.
Sizlerle bugün burada olmaktan, sizleri ağırlamaktan ben de çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Her şeyden önce söze girerken biraz önce sizlere de ifade ettiğim gibi bu şehir hepimizin şehri. Biz Manisa'da doğduk, Manisa'da yetiştik ve Manisa'da yaşamaya devam ediyoruz. Bulunduğumuz makamlar hepimiz için vatandaşın en huzurlu, en mutlu şekilde bu Manisa şehrinde yaşayabilmesi. Buna sokakta gezen kardeşlerimiz, bacılarımız, analarımız da dahil, bebek arabasıyla gezen bacılarımız da dahil ama ona hizmet veren esnaflarımız da dahil. Sonuçta hepimiz bu havayı soluyoruz ve suyunu içiyoruz. Burada her şeyden önce İstişare edilerek herkesin mutlu olabileceği ortak noktalarda buluşabilmek.
Toplantı sonrasında ortaya çıkan çözümleri paylaşan Başkan Ergün, iş kollarıyla yol ve kaldırım genişliklerine göre değerlendirme yapılacağını ifade etti.
Bugün yaptığımız istişarelerde de bütün oda başkanlarımızın talepleri ve isteklerini dinleme fırsatı bulduk ve hiçbirinin de bana göre olumsuz bir tarafı yok. Hepsi çözülebilecek sorunlar. Tabii ki sahada bunu suistimal eden çok az da olsa vatandaşımız var, halkımız var. Ama bunu bütün halkın tamamına genelleme noktasında hareket etmeyeceğimizi ben buradan ifade etmek istiyorum. Önemli olan takip noktasında ve uygulanabilirlik noktasında geçmişte yapılan düzenlemeleri tekrar bunların göz önüne geçirilerek, irdelenerek en doğrusunu sahada uygulayabilmek amacındayız. Bununla ilgili Sayın Şehzadeler Belediye Başkanımız da bizzat makamda ağırlama fırsatı buldum. Kendisiyle de yaptığımız bu istişareler neticesinde ve oda başkanlarımıza da yaptığımız istişareler neticesinde yarından itibaren Şehzadeler Belediyesi öncülüğünde, arkasından da orada belirleyeceğimiz kriterlerle de Yunus Emre Belediyesi ile de yapacağımız mutabakat nezdindeki görüşmelerle Manisa merkezindeki bu sıkıntılı noktaların, problem yaratan noktaların her türlü iş koluna göre, yani iş kolu derken kahveciler, lokantacılar, hizmet yeme içme noktasında sevgi yollarındaki kafeler gibi, tuhafiyeciler gibi her sektörün kendine göre ve o yollardaki genişlikler, yani sokaklarda itfaiye açısından veya diğer araçların girebilmesi noktasında sokak genişliklerine göre, kaldırım genişliklerine göre bir değerlendirmeyle bunların gözden geçirileceğini ve yarından itibaren bunun çalışmalarını başlayacağını ifade ediyorum.
En doğru yolun bulunacağına inandığını da sözlerine ekleyen Başkan Ergün, amacımız esnafımızı üzmek değil dedi ve ekledi.
Belediyelerimizin ve odalarımızın ortak çalışmasıyla En doğru yolunda bulunacağından hiç kimsenin şüphe duymamasını istiyorum. O açıdan bizim amacımız esnafı üzmek değil, Manisa'da daha güzel, daha modern ve artık büyük şehir olmamız sebebiyle büyük şehrin sokaklarının çok daha güzel bir şekilde dolaşılabilir, gezilebilir, ferahlı bir şekilde vatandaşımıza, onlara daha mutluluğu yaşatabilmek. Tek amacımız budur. Bu noktada zaman zaman kısmen sahada kişiler tabii ki herkes bir olamıyor. Sıkıntılı yaşanan veya ufak tefek kişilerin egolarından kaynaklanan tartışmalar olduysa da bu noktada bizler kurum olarak vatandaşlarımızdan da özür dileriz. Bunun da yapmasını da biliriz. Eğer bir kusurumuz olduysa da eğer zabıta biriminde çalışan arkadaşlarımız adına da bunu telafisini gideririz. Önemli olan istişare, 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 istişare. Doğru yolu hep beraber buluruz. Bunları da birkaç gün içerisinde, bu hafta içerisinde inşallah netleştiririz. Çok güzel bir şekilde bu Manisa'mızda yaşamaya devam ederiz.
İnşallah.